Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Mehdi ve Zeynep aşkı tamamen bitecek mi? Mehdi taburcu olacak mı? Emine ve Faruk gerçekten birbirlerine aşıklar mı? Hepsini ve daha fazlasını şimdi sizlere bu videomuzda açıklayacağız. Öncelikle Mehdi bir an önce iyileşsin ve ayağa kalksın diyenler aşağıdan beğen tuşuna bassın ve böylelikle hep birlikte sayımızı görmüş olalım. Mehdi ve Zeynep çiftimizin aşkları tüm engellere rağmen daha büyük bir şekilde devam edecek arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde Mehdi'nin Benal'den olan çocuğu Zeynep ve Mehdi'ye çok büyük bir engel olacak. Ancak bu bebeğin olması her ne kadar birkaç bölüm büyük sorunlar çıkarsa da Zeynep ile Mehdi'nin aşklarına engel olmayacak ve Zeynep Mehdi'yi bu şekilde ilerleyen bölümlerde kabullenecek. Faruk'un amacı ise Emine'yi kullanarak Zeynep'in canını yakmak arkadaşlar. Ancak ilerleyen bölümlerde Emine Faruk'tan hamile kalacak ve bu durumun Faruk için çok büyük sorunlar çıkaracağını ifade edelim. Emine hamile kalınca Faruk'la evlenmek isteyecek ancak Faruk Emine ile evlenme derdinde değil, tamamen onu kullanıp gönül eğlendirme peşindedir. Mehdi ise yavaş yavaş iyileşmeye başlayacak arkadaşlar ve kısa zamanda iyileşip taburcu olacak. Meltem ise Ekrem ve Nermin'in ilerleyen bölümlerde paralarına göz dikecek ve onları maddi olarak bitirmeye çalışacak. Bunun üzerine Ekrem ve Nermin arasında problemler çıkacak. Sizce Benal'in günlüğünü okuyan ilk kişi kim olacak? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bu tarz fragman analizler için kanalımıza abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki analizlerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.